Hayırlı akşamlar. Sayın Vekilim, Göçmen Derneği'nin değerli yöneticileri, Selçuk Kent Konseyi, Kadın Konseyi Başkanımız, Selçuk Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları yöneticilerimiz, Selçuk'un güzide hanımefendileri, Selçuk Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadın kollarının hazırlamış olduğu Selçuklu Bayanlar Buluşuyor etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizler alışıksınız, ben mikrofonu aldım mı çok konuşurum ama bugün malum kadınların gecesi, fazla konuşmayacağım. Sözün üstadı Şenol ablam burada. Ben öyle öyle. <laughs> Ben fazla konuşmayacağım, sözü ona bırakacağım. Ama sizlerden istediğim bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kötü günlerini yaşıyor. 1917'lerin, 18'lerin, 19'ların Osmanlı'nın çöküş dönemini, birileri Osmanlı'yı getirmek istiyor ya, Osmanlı'nın çöküş dönemini şu anda yaşıyoruz. Aktörler değişti. Aktörler değişti ama yaşatılmak istenen zihniyet aynı. Damat Feritler vardı o zaman, Abdülmecitler vardı o zaman, İngiltere vardı, Fransa vardı, Almanya vardı. Türkiye'nin dibine dinamit koymak isteyen Yunanistan'da dahil bütün ülkeler Türk insanını bölüp parçalamak, Türk vatanını bölüp parçalamak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Aktörler değişti. O zaman hainler 3-5 taneydi. Şimdi Ankara hain doldu. Ankara hain doldu. Ülkeler değişti. Amerika, İsrail geldi bunların arkalarına. Oyun aynı. Tekrar ülkemizi bölüp parçalamak istiyorlar. Ama var ya, Türk kadını olduğu sürece, Türk kadını olduğu müddetçe, nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün arkasında Kara Fatmalar, Halide Edip Adıvarlar, nasıl ki varsa bugün de Allah'ın izniyle Türkiye Cumhuriyeti'nin arkasında sizler varsınız. Sizler olduğunuz müddetçe de Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Bunu kimse bölüp parçalayamaz. Lafını bile edemezler.
Bu duygu ve düşüncelerle tabii gene söylüyorum, her şey kadınların elinde bakın. Evde de kadın patrondur. Ne kadar öyle gözükmese de siyasette de kadınların önemi çok büyüktür. Lütfen artık taşın altına biraz elimizi koyalım. Haziran seçimleri Türk kadını içinde, Türk milleti içinde çok büyük önem arz etmektedir. Çıktı ya bir tane milletvekili. Bayan, bayanlığından utansın o. Çıktı 90 yıllık dedi, film, büyük bir filmin molasıydı dedi, ara molasıydı dedi. Cumhuriyet tarihinden bahsediyor. 90 yıllık Cumhuriyeti reklam arası olarak görüyor kadın. Bilmiyor ki o kadın Cumhuriyet olmasaydı bugün orada milletvekili olamazdı o kadın. Kadın bile olamazdı. Bu Cumhuriyet sizlerin elinde. Yani bu Cumhuriyeti koruyup kollamak sizlerin elinde. Sizden biraz daha aktiflik istiyorum. Biraz daha çalışmak istiyorum. Çalışmanızı istiyorum. Haziran seçimleri, 7 Haziran seçimleri Türkiye'nin dönüm noktasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüm noktasıdır. İyi çalışmazsanız bırakın vekil olmayı, biliyorsunuz değil mi? Türk kadınının başına geleceği. Lütfen. Bu duygu ve düşüncelerle ben tekrar söylüyorum, sözün üstadına sözü bırakıyorum.